Ve selam. İkinci parttan merhaba. Constraint özelliklerini deniyorduk. Constraint'in mantığını yavaş yavaş anladık. Neydi constraint'in mantığı hatırlayalım. Objenin tipinden bağımsız olarak söylüyorum. Herhangi bir objenin bir kapsayıcının içerisinde nasıl davranacağını belirttiğimiz ve ona direktifler verdiğimiz, sen kapsayıcının içerisinde şunu yap, sen kapsayıcının içerisinde bunu yap dediğimiz constraint özellikleri yani kısıtlamaları konuşuyorduk. Kısıtlamalar üzerinde e, uygulamalar yapıyorduk. Şimdi devam edelim. Örneği biraz kompleks hale getirelim. Örneği kompleks hale getirelim derken inan o kadar da kompleks değil. Bir önceki örnekte elimizde sadece dux yazısı vardı. Şimdi elimizdeki materyallerin sayısı arttı. Bir dux canavarım var, bir de Dux'un maması var. Ve bu üç obje hangisini seçersem seçeyim ya da shift tuşuna basılı tutup hangisini seçeyim, herhangi bir constraint özelliği vermiyor şu anda bana sistem Figma. Neden? Çünkü bir kapsayıcının içerisinde değil. Çünkü Figma section dediğimiz bu başka bir zaman konuşacağımız fıstık gibi özelliği bir kapsayıcı gibi algılamıyor. Dolayısıyla şurada gördüğün hiçbir objenin şu anda bu section içerisinde bile olsalar bir kapsayıcı içerisinde gibi davranıp ona bir constraint özelliği atamamıza müsaade etmiyor Figma ama bu elementleri, bu objeleri tutup da gerçekten kapsayıcı özelliğine sahip bir frame ya da bir grubun içerisine atarsam, hepsini birden seçtim, İçeriye bırakırsam artık onların her birinin bir constraint özelliği ne olmuş oldu? Gelmiş oldu. Gördün mü? Pekala, şimdi kapsayıcımızı bir ortalayalım. Senin için de anlaması ve izlemesi daha kolay olsun. Ve biraz da yakınlaşayım. Yakınlaştım. Dux canavarım var. Dux yazım var artık bir önceki örnekten fazla olarak ve Dux'un canavarın maması var ve hangi objeyi seçersen seç sana erişilebilirlik kapsamında aslında constraint'lerini zaten anlatıyor, gördün mü? Zaten anlatıyor, gördün mü? Zaten anlatıyor, gördün mü? Mevcutta constraint'i hiç değiştirmezsem, hiç ayarlamazsam ve kapsayıcının boyutunu değiştirmeye kalkarsam bakalım nasıl davranacak elementler. Gördün mü? Saçmalamaya başladı bile. Aslında saçmalamıyor. Aslında sen ne söylersen onu yapıyor. Ne söylemişiz bir bakalım. Aynı şekilde aşağı çevirdi, çekti, çekiştirdiğimde de benzer bir şey söz konusu. Hatta şu sağdaki bir önceki partta anlatmıştım. Şimdilik takılmayalım dediğim e, aspect ratio'yu da unlock edip yaparsam da bir şey fark etmeyecek. Gördüğün gibi saçmalamaya devam edecek. Özür dilerim, saçmalamak değil. Sen ne dersen onu söylüyor. Hadi gel şimdi biz ona ne yapması gerektiğini söyleyelim buradaki objelere ve o şekilde devam edelim. Şimdi dux canavarını seçtim. Bakıyorum. Scale durumdaymış ve top and bottom durumdaymış. Aynı şekilde dux da öyle ve aynı şekilde yuvarlak da öyle. Dolayısıyla ben bu kapsayıcıyı sağa ya da sola çekiştirdiğimde ben ne söylemişsem, farkında değilim bunu söylediğim, ne söylemişsem onu yapıyor. Hadi gel düzeltelim. Şimdi bir kere öncelikle şunun um, top and bottom halini bir center'a çevirelim. Center'a çevirdim. Uh, artık her zaman kendini ortada, bulunduğu pozisyonda, ben kapsayıcıyı yukarıya da aşağı çek, çekiştirsem bile bulunduğu pozisyonda ortada olmasını istemiş oldum böylelikle. Ve aynı şekilde scale komutunu da bir left'e çevireyim. Böylelikle ne yapmış oldum? Şimdi hatta bunu da şöyle bir gerçekten sayfaya ortalayayım. Ortaladım ve böylelikle artık ne yapmış oldum? Bulunduğum pozisyonda ortada dur ve her zaman kendini solda durmaya zorla demiş oldum. Boşluğu da ayarladım Option tuşuna basılı tutarak. Şimdi dux yazısını da bu sefer buradan ayarlamayacağım. Bak, center'a çevirdiğim anda, yani horizontal'da center'a çevirdiğim anda şuradaki scale'in otomatik olarak center olduğunu göreceksin. Bak şimdi gördün mü? Hemen e, constraint'ini benim için ayarlamış oldu ve aynı şekilde e, ben bu objeyi vertical'da ortalarsam, yani dikeyde ortalarsam şuradaki top and bottom'ın yine center'a dönüştüğünü göreceksin. E, dolayısıyla elimle ayarlamam bile gerek kalmadı. Şimdi dux canavarını da aynı şekilde, işte dux canavarının mamasını da aynı şekilde bir ortalıyorum. Böylelikle center oldu bile constraint, yani kısıtlaması. Elimle de yapabilirdin. Elimle yapıp sonra manuel bir şekilde getirebilirdin. Ben otomatik olarak hizalamış oldum. Constraint'ini kendi ayarladı. Ve onu da şöyle aynı şekilde boşluğunu aynı olacak biçimde ayarlayayım ve sağa yapıştırayım. Tamam, çok güzel. Şimdi birazcık manuel düzenleme yapacağım. yüz otuzdu yüz elli yapacağım. Hatta yüz altmış yüz yetmiş yapacağım. Yine yüz otuzdu yüz altmış yüz yetmiş yapacağım. Ya böylelikle birbirine yakınlaştırıyorum. Hatta biraz daha yakınlaştıralım. Şöyle iki yüz iki yüz yapalım. Çok daha birbirlerine yakın olsunlar. Pekala. Şimdi ne olmuş oldu? Her zaman solda duracak. Her zaman kendini ortada durmaya zorlayacak. Her zaman kendini sayfa ne kadar büyürse büyüsün ortada durmaya zorlayacak. Ve asla boyutuyla ilgili bir değişiklik söz konusu olmayacak. Her zaman kendini hemen ayarlayalım. Sağa, sağa yaslayacak ve sağda durmaya zorlayacak ve yukarı aşağı büyütme yaparsam da ortada durmaya zorlayacak. Şimdi bak, uyguladıklarımızı hemen deneyelim. Gerçekten istediğimiz şeyi yapabilmiş miyiz? Yani kararlarımızı Figma'ya anlatabilmiş miyiz? Bakalım, gördün mü? Her zaman dux canavarı kendini solda olmaya zorluyor. Her zaman dux canavarının maması kendini sağda olmaya zorluyor ve dux her zaman kendini ortada olmaya zorluyor. Ben ne yaparsam yapayım. Pekala, aynı şekilde yukarı aşağıya, yani e, yüksekliğini değiştirdiğim zaman kapsayıcının, gördün mü? Her zaman kendini üç objemde ortada olmaya zorluyor. Bunu ona ben söyledim. Bak center. Ee, aynı şekilde yine bak center ve yine dux canavarını seçersen buradan center olduğunu göreceksin. O kadar da zor değil aslında bakarsan. Bak şey de yapabilirdik. Her zaman bulunduğun ortamda center center kal. Yani ne yapıyorsan öyle kal. Ne yapıyorsan öyle kal. Ve aynı şekilde şimdi bak, her zaman kendini ortada olmaya zorluyor üç objede. Her zaman kendini ortada olmaya zorluyor üç objemde. Örnek o kadar da aslında kompleks değil. Yani benim bir kapsayıcım var ve kapsayıcımın içerisinde bütün elementlerime nasıl davranması gerektiğine dair direktif veriyorum. Konu bundan ibaret. Bunu neden anlatıyorsun? Aslında bunu şundan anlatıyorum. Bir sonraki konumuz auto layout olacak ve auto layout'u konuşmaya başladığımızda Artık constraint bizim için çok daha önem kazanacak. Neden? Tasarım yaparken yorulmak istemiyoruz çünkü. Çıktı üretirken sürekli bunun bir blog postcard, ilk derslerde anlattığım blog postcard olduğunu düşünelim. Sürekli ama sürekli bir değişiklik yaptığımda kapsayıcıda tekrar tekrar o objelerin konumunu ayarlamak istemiyorum. Benim için zaten ayarlanmış olsun istiyorum. Yani tasarımımı otomatize etmiş oluyorum. Böylelikle daha akıllı hale getirmiş oluyorum. Ee, zamandan tasarruf ediyorum. Hataları önlemiş oluyorum ve doğru çıktı üretmiş oluyorum. Bu yüzden constraint önemli. Kapsayıcı, yani daha kompleks bir örnek üzerinden kapsayıcının içerisindeki elementlere ne yapması gerektiğini anlattık. Gelelim bir tık daha kompleks örneklere. Bir tane buton yapalım, iki tane buton yapalım hatta. Bir tane Slack butonu yapalım, bir tane Buy Me a Coffee butonu yapalım. Hatta burada bile sana constraint'lerin önemini anlatabilirim Figma üzerinden. Şimdi Slack, şunu bir kenara alalım. Aldım. Şunu da bir kenara alalım. Aldım. Şimdi Slack'e bakalım. Slack'in yapısına bir bakalım. Artık bunları anlıyorsun. Anlıyor olman gerekiyor. Slack'i seçtin. Slack bir frame. İçerisinde de bir, iki, üç, dört parça var. dört parça bu Slack'in logosunu oluşturan vektörler. Gördün mü? Çift tıklarsan parçanın birleşik olduğunu, çift tıklarsan bu iki parçanın birleşik olduğunu, aynı şekilde çift tıklarsan bu parçaların birleşik olduğunu göreceksin. E S C'ye bastım, geri aldım yaptığım işlemleri. Yani o parçaların vektör formundan çıkmış oldum böylelikle. Gördüğün gibi Slack logosu bundan oluşuyor. Şimdi bir önceki derste hatırla. Bu objelerin her birini aslında birleştirebiliriz. Bunu da nasıl yaparız? Ee, her birini seçtiğin anda, her birini seçtiğin anda hiçbir şey yapmana gerek yok. Sadece sağ tıklayıp e, flatten ya da işte şurada sağ tıklayıp e, flatten komutunu uygularsan bu ya da kısa yolunu kullanır, kullanırsan bu objelerin, bu formların, bu vektörlerin birleştiğini göreceksin. Bak birleşti. Artık bu tek bir vektör objesine dönüşmüş oldu. Bak şimdi çift tıkladım. Her bir noktasını buraya yekpare bir şekilde getirdi. Peki bunu niye yapıyorsun Çağdaş? İşte bunu kolay yönetebilmek için yapıyorum. Neden? Çünkü Slack objesi şu an e, bak ayarlı olduğu için, Slack objesinin içerisindeki dört formda ayarlı olduğu için ben bunu büyütüp küçülttüğümde hiçbir problem olmuyor. Benle birlikte Shift'e basılı tutarak yaptım bu hareketi. Benle birlikte büyüdü küçüldü. Neden? Artık biliyorsun. Çünkü scale ve scale olarak ayarlı. Bak her bir form scale olarak ayarlı. Constraint'lerini ayarladığım için bana anlamsız bir görüntü vermiyor. Eğer bak scale olarak ayarlı olmasaydı bu elementler, mesela left, hepsi left and top olsaydı büyütüp küçülttüğümde ne olacak? Hepsi kendini left'e ve top'a ortalamak zorunda kalıyor veya e, ilginç bir şey yapalım. İşte left and top değil de right and top, left and bottom. Bak şimdi <laughs> right and bottom. Şimdi büyütürsen ne olacak? Tahmin ediyorsun bence. Gördün mü? Saçma sapan bir hal almaya başladı. Biz bunu istemiyoruz. Biz bir boyut değiştirdiğimizde, yani bunu büyütüp küçültmeye çalıştığımızda, ister çekiştirerek ister şuradan width ve height'ını düzenleyerek bu objelerin her birinin scale olmasını istiyoruz. Ve el attırayım, her birinin scale olmasındansa e, bu Slack ikonunu, bu Slack ikonunu eğer bu formların her biri için özel bir işlem uygulamayacaksan birleştir gitsin. Geldin vektörleri seçtin, sağ tıkladın ve flatten dedin.
Bastın. Unutma, Figma'da bir şey yapmanın bir sürü yolu var. İstersen böyle yapmayabilirsin. İstersen Boolean Operation bölümünü açıp da flatten da diyebilirsin. İstersen Layer bölümüne sağ tıklayıp da diyebilirsin bunu. Ya da kısa yolunu kullanabilirsin. Option, uh, Shift, F de diyebilirsin. Ve gördüğün gibi Slack'i ne yapmış olduk? Tek bir vektöre dönüştürmüş olduk. Artık bu e, Slack'in bir frame içerisinde bile olmasına gerek yok ama frame içerisinde olması beni rahatsız etmiyor. Slack icon diyelim adına. Tamam. Böylelikle Slack'im hazır. Aynı şekilde şimdi şuna da bakalım. B M C logosu. B M C Buy Me a Coffee bilmiyorsan. Ee, Buy Me a Coffee logosu çok daha fazla parçadan oluşuyor. Bak, bir tane parçadan değil, çok daha fazla küçük parçadan oluşuyor. Vektörün yapısı bu şekildeymiş. Esasen şöyle iki parçadan oluşsa benim için yeterli olur. O yüzden ne yapıyorum? Geldim B M C'yi, şunları seçtim, kalanları. Yine flatten diyorum. Ve ne olmuş oldu? Birleşmiş oldu parçalar. Ve ikinci parça da şu. Hatta bu ikisini de flatten yaparsın. Bu ikisini de flatten yaparsın ve böylelikle yekpare bir e, B M C logo, ikonun her neyse olmuş oluyor. Şimdi yaptığım işlemleri senin için geri alacağım. Şimdi bunların birer kopyasını alalım. Önce şu Slack logosuyla başlayalım. Slack'i içeriye aldım. Bir kopya aldım. Duplicate ettim. Command tuşuyla. Pardon, command diyorum. E, Option tuşuyla. Ardından bu Slack'in içerisindeki bütün elementleri, bütün elementleri şuradan e, flatten hale getirdim ve birleştirdim. Birleşti. Tamam, harika. İkon. Ah, ardından hatta bu Slack frame'in içerisinden de çıkartıyorum. Slack icon olarak bunu böyle yalnız başına bırakıyorum. Tamam. Neden? Çünkü formu zaten e, totalde, overall'da baktığın zaman kare formunda doksana doksan benim için gayet okey. Şimdi şu kapsayıcıyı bir kilitleyeyim. Kapsayıcıyı kilitlememin sebebi şu ikonun, şu ikonun e, hareket halindeyken tutup da kapsayıcıyı ittirmemek. Sonradan kapsayıcının içine alacağım bu e, ikonumu. Ha, önce şu butonumu bir çizeyim. Buton çizmek istiyorum. F tuşuna bastım. Bir tane frame yarattım. E, F tuşuna basıp frame yaratmasaydım, şuradaki rectangle aracını çizseydim butonum olmaz mıydı? Olurdu ama tavsiye etmiyorum. Gerekmedikçe e, formun üzerinde bir özel manipülasyon yapmadığın sürece butonunu frame ile yaratabilirsin. Geldim, bastım. Frame'i benim için yarattı. Kapsayıcı beyaz olduğu için ve yarattığım frame bir de beyaz olduğu için şu anda böyle ilginç görünüyor, garip görünüyor. Onu bir siyah yapalım. Hatta siyah yapmayalım. Şöyle güzel bir purple yapalım. Okey. Şimdi geldim. Bunu buton haline getirelim. Biraz büyütelim. Mesela üç yüze yüz dedim. Tamam. Şöyle boyutunu azaltıyorum. altmış sekiz. Tamam. Güzel. Adına buton ismini veriyorum bu frame'in. Pardon. Buton ismini verdim. Biraz daha butona benzemesini istiyorum. Mesela köşelerini şöyle bir sekiz yapalım. Bak, biraz daha butona benzedi. Tamam. Şimdi şu Slack ikonunu buton frame'in içerisine aldım. Hareketi tekrar izle şuradan. Slack ikonunu istersen bu şekilde, İstersen de tutup içine bırakarak frame'in içerisine alabilirsin. Şimdi boyutunu değiştirelim ikonumuzun. Ee, henüz aspect ratio kilidini görmediğimiz için elimle yapacağım. Width bölümüne geldim, kırk dedim ve height bölümüne geldim, kırk dedim. Ortaladım. Harika. Bu şekilde on dörde on dört ayarlamış olduk. Şimdi yazı aracımı alıyorum. Geldim. Ee, Dux Slack. Ee, fontum Inter. Inter kalmaya devam etsin. Bu eğitim serisi boyunca kullanacağım font Inter. Inter olsun. Problem yok. Ee, semi bold görünüyor. Bir, bu arada küçük bunu bold'a çevirebilir miyim? Çevirebilirim. Regular yapabilirim. Light yapabilirim. Bunu konuşmuştuk, hatırlıyorsun. Semi bold kalsın. kırk değil otuz dört olsun. Şimdi elimde iki tane, bir tane buton, bu iki artı bir butonun bir frame olduğunu düşünelim ama o da bir element sonuçta. İçerisinde iki tane elementimin olduğu bir ne yapmış oldum? Yapı oluşturmuş oldum. Şimdi yazdıktan sonra ikonumu hatırla. Slack ikonum. on dörde on dört, on dörde on dört. Yani her köşesi on dörttü. Aradaki boşluk da on dört olsun. Bakalım on dört on dört, tamam. Şimdi geldim butonumun sağdan şöyle çekiştiriyorum. Bak ben çekiştirdiğim anda gördün mü? Slack ikonuma constraint verdiğim için ne olmuş oldu? İster istemez Slack ikonum bu şekilde, ister istemez Slack ikonum kendini center center olmaya zorladı. Onu bir serbest bırakalım. Diyelim ki sen her zaman sola sola bak, solda dur ve sen eğer ben butonumun yüksekliğini değiştirirsem center'da kal. Şimdi bak sağdan çekiştirdiğimde problem olmayacak, gördün mü? Yine buradaki boşluk, bak ben yakınlaştığım anda snap'ler bana yardım etti. on dört oldu. Harika. Devam ediyorum şimdi çalışmaya. Ee, gördüğün gibi butonum hazır. Şöyle Dux Slack butonum. Ee, bunu bir ortalayalım. Ortaladık. Tamam ve şimdi bu butonumu, bu butonumu şu kapsayıcının içine bir alayım. Kapsayıcının kilidini açtım. Kapsayıcının içine aldım. Ve center center konumunda. Dolayısıyla kapsayıcımı artık istediğim gibi değiştirebilirim. Şu kilidini de kaldırayım. İstediğim gibi değiştirebilirim. Butonum her zaman kendine ortada yer bulacak. Bir küçük constraint özelliği daha. O da şu. Ben istiyorum ki ben bu butonumu sağdan soldan çekiştirdiğimde, sağdan soldan çekiştirdiğimde butonumun içerisinde yer alan elementler de ona duyarlı davransınlar. Nasıl duyarlı davransınlar? Mesela gelip bunu Slack ikonumu ve Dux Slack'i yani metni seçip onları bir frame'in içerisine alırsam, biraz kompleksleştirelim. Onları bir frame'in içerisine alırsam, böylelikle frame'in içerisinde bir frame daha yaratırsam ve button content ismini verirsem, hatta direkt content ismini verirsem ve dersem ki ben butonumu ne kadar değiştirirsem değiştireyim, sağdan da soldan da çekiştirebilirim. Hiç problem değil. Yukarıdan aşağıdan çekiştirip boyutunu da değiştirmiş olabilirim radikal bir şekilde. Her zaman ortada kalsınlar. Şu an öyle mi? Bak değiller. Öyle duruyor. Mal gibi duruyor. Yani gel bunu ayarlayalım. Şöyle çift tıkladın ve content'i seçmiş oldum frame olarak ve dedin ki hayır, sen her zaman içerisinde bulunduğun kapsayıcının, şu an Dux ve Dux Slack ve e, Dux'un logosu aslında buton isimli kapsayıcının içerisinde duruyor. Buton kapsayıcı dediğimiz frame'in içinde duruyor, değil mi? Wrapper. Wrapper diyelim buna.
Şimdi butonu seçtim. Butonun altındaki content'i seçtim. Sen ortada dur dedim. Ve her zaman ortada kal dedim. Dolayısıyla butonumu artık sağa sola çekiştirirsem ya da yukarıdan aşağı çekiştirirsem butonumun içindeki content her zaman kendini ortalayacak. Gördün mü? Tekrar yapalım. Bu sefer butonu seçtin şöyle yukarıdan aşağı. Gördün mü? Hiçbir şekilde bozulma olmuyor butonumda. Harika değil mi? Hatta e, biraz daha kompleksleştirelim. Şimdi butonumu birazcık büyüteyim şöyle. Şöyle olsun. altı yüz altmış altmış sekiz olsun ve ortaladım, ortaladım. Şimdi ben istiyorum ki bu butonum, bu butonum her zaman ben wrapper'ımı sağa sola çekiştirdiğimde butonum ona göre şekillensin. Ama şekillenen şey, şekillenen şey butonumun arka planı olsun. Yani butonumun arka planı benim wrapper'ın boyutunu değiştirmeme göre sağa sola veya yukarı aşağı oynasın. Yani boyutu değişsin. Bu örneği biraz daha kolay anlaman için şu wrapper'ın boyunu birazcık şey yapacağım, değiştireceğim. Şöyle yapacağım. Hop, tamam. yedi yüz doksana iki yüz yirmi. Harika. Şimdi bakıyorum. Tamam, sorun yok. Ben istiyorum ki ben bu wrapper'ın boyutunu değiştirdiğimde bak şu an kendini ortalı olmaya zorluyor. Gördün mü? Hep ortalı olmaya zorluyor. Ama ortalı olmasın. Ben bunun boyutunu büyüttüğümde dux Slack yazıma bir şey olmasın ama şu butonumun sağdan soldan genişlemesini istiyorum. O zaman bunun için constraint'leri kullanabiliriz. Ne yapacağız? Buton frame'ini seçeceğiz. Content'e dokunmayacağız ve diyeceğiz ki center center'dı ya. Left and right. Sola ve sağa genişle ve top and bottom. Yukarı ve aşağı büyü. Yüksel. Ha, şimdi bak wrapper'ı seçtin. Sağa sola gördün mü? İçindeki dux Slack yazısına hiçbir şey olmuyor. Ve ben boyutunu değiştirdiğim anda ona göre benimle birlikte hareket ediyor. Aynı şekilde şimdi geri aldım yaptığımı. Sağa çekiştirirsem de aynı hareketi benim için bak yapmış oluyor. Harika değil mi? Ee, gördüğün gibi aslında constraint'ler bu kadar önemli. Yani her frame'in içerisindeki her frame ya da diğer tüm objelere, elementlere illa vektörün kendisi olmak zorunda değil. Bak bu wrapper frame'in içerisindeki button frame'ine bile sen şunu yap, sen bunu yap komutunu vermiş oluyoruz böylelikle. Şimdi wrapper, bundan bir tane daha kopya alacağım. İçini boşaltacağım wrapper'ımın. Gel bakalım. Butonumu sildim. Şimdi şu B M C ikonuyla işimizi halledelim. B M C ikonunun bir kopyasını aldım. Buy Me a Coffee logosunun, ikonunun bir kopyasını aldım. Şimdi bir daha frame aracını seçiyorum. Tekrar olacak senin için. Tekrar geldim. Bir tane frame yarattım. Neyin içinde? Wrapper'ın içinde. Wrapper ikinin içerisinde. Wrapper ikinin içerisinde. Şu da wrapper bir. Bir tane daha ne yapmış oldum?
Frame yaratmış oldum. Bak, frame bir. Bu frame'in adına da button diyorum. Ve şimdi bunun da ayarlarını yapalım. Mesela bu butonun iki yüz olsun. iki yüzü üç yüz olsun. Ve yüksekliği de seksen olsun. Biraz daha büyük bir, büyükçe bir buton yapmak istiyorum şimdi. Fill'e bastım, geldim. İçerisine bir renk ataması yaptım ve şimdi bu rengi değiştireceğim. Rengi e, şuradaki, şuradaki sarıyı kullanarak e, oluşturmak istiyorum. Yani butonumun arka planı şu Buy Me a Coffee'nin sarısı olsun. Geliyorum, bastım. Şurada Picker aracı. Bütün uygulamalarda var olan Picker aracı. Ne olduğunu artık anlatmayacağım. Zaten ikondan da anlıyorsun. Gelip şuradaki sarıya dokunursam ne olacak? İçeriye bu rengi otomatik olarak alacak. Harika değil mi? Şimdi ne yapıyorsun? Geldim, bu butonumun kenar yuvarlaklığını bu sefer yirmi dört yapıyorum. Biraz daha on altı yapıyorum. Biraz daha kenarları yuvarlak olsun. Butonum aslında bakarsan hazır. Ortalayayım butonumu. Ortaladım. Şimdi B M C'yi altmış ikiye doksan, Shift tuşuna basılı tutup kenarlarından şöyle çekiştirirsem benimle birlikte küçülecek, büyüyecek. Bunu sağlayan şey ne? Rahatlıkla büyüyüp küçülmesini sağlayan şey. E biliyorsun bu dersin konusu yani constraint'ler. Bak şimdi tıkladım. Aa, bu arada vektörümüzü ayarlayalım değil mi? Flat hale getirecektik. Şuradaki şu parça hariç, şu parça hariç bütün içerisindeki parçaları flat edeceğim. Flat ettim. Fakat bu ikisini flat etmeyeceğim. Bunun bir sebebi var. Şimdi az önce Flat'i anlatırken demiştim ya, e, manipüle etmene gerek yok ise, manipüle etmene gerek yoksa flatten yaptım. Yekpare bir objeye dönüştürdüm. Böyle yönetmesi kolay olsun istedim. Ama burada onu yapmayacağım. Burada B M C yani Buy Me a Coffee e, vektörümün e, renklerini, şu iki farklı rengi değiştireceğim için bunu yapmıyorum. Şimdi bak geldim, bunu seçtim. Scale, scale. İçindeki kahvenin kendisini seçtim. Scale, scale. Dolayısıyla büyütüp küçültürken hiçbir sorun yaşamayacaksın. Şimdi bunu bir küçültelim. Küçülttüm, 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 küçülttüm. Sorunsuz benle birlikte küçüldü. Tamam, şöyle. Okey, yirmi yediye otuz dokuz. İçine atıyorum. Attım. E, kahve de sarı. Arka planda sarı olduğu için ne olmuş oldu? Aslında problem yok ama kahve gitmiş oldu. O zaman ne yapıyorum? Şu içerideki kahveyi seçtim. F F F, altı tane F ya da white yazdım. Ya da picker'ı seçerek white'ı seçtim. Yani beyazı seçtim. Şimdi kahvemi içeriye aldım. Gördüğün gibi ne olmuş oldu? Kahvem tekrar ortaya çıkmış oldu. Şimdi gel yirmi bire yirmi, okey. Şöyle yirmi olsun. Ee, otuz dokuzdu, kırk yapayım. Biraz yakınlaşayım. Şu kırk yapayım. Tamam, yirmi sekize kırk. Şimdi her köşesi yirmi oldu. Gayet güzel. Şimdi bir yazı yazacağım. Buy me a coffee. Fakat bunu Buy Me a Coffee'nin, Buy Me a Coffee'nin kendi fontuyla yapmak istiyorum. Bunu yapabilir miyim? Bir bakalım. Tarayıcımı açıyorum. Geldim.
Fontu normalde o normal hani herhangi bir font değil, el yazısıyla handwriting bir font. Dolayısıyla buna benzer bir font bulacağım. Birebir bu fontu bulamayabilirim ama e, bu fontun yerine benzer bir font bulabilirsin istersen. Bunun için ücretsiz bir fonttan yararlanacağım. Şimdi burada artık constraint'lerden aşıyoruz. Bu senin için bu bölümün bonusu gibi düşünebilirsin. İnternetten bir font indireceğiz ve bu fontu kullanacağız. E diyeceksin ki Figma'nın içerisindeki fontları kullansam olmaz mıydı? Olurdu. Ama ben sana şu an başka bir şey gösteriyorum. Tutup da bunu böyle bir ders gibi işte Figma'da font indirme ve kullanma gibi anlatmayacağım. İşte constraint'ler çok daha önemli bir konu. Constraint'leri anlatırken aradan fontları da çıkartabiliriz. Google Font yazdım. Garip gelecek şimdi, Google'ın fontla ne alakası var? Evet, evet Google'ın Google Fonts isimli bir font servisi var ve mütemadiyen ücretsiz fontlar kullanabileceğin bir servis. Girdiğin zaman yukarıda bir font arama bölümü var. E, solda bir filtresi var ve, ve böylelikle bu filtre üzerinden istediğin tarzda fontu seçebiliyorsun. Ve aynı şekilde burada gidebileceğin bir farklı alanlara gidebileceğin, mesela ikonlar bölümüne gidebileceğin, ilk derslerde görmüştük. Farklı alanlara gidebileceğin bir navigasyon var. Şimdi ben fontu biliyorum. Bu biliyorum derken indireceğim fontu biliyorum. İndireceğim font benim Pacifico isimli bir font. Buy Me a Coffee'ye benzediği için bu fontu seçiyorum. Ve bu fontu istediğim gibi ben ne yapabilirim? Kullanabilirim. Fontla ilgili yazdığım bir yazının nasıl görüneceğini buradan deneyebilirsin. Gördün mü? Ve istediğin gibi diğer özelliklerine de bakabilirsin. İlk derslerde gösterdiğim fontların ağırlıkları vardır dediğim alan bak burada da var. Bu fontun sadece regular yani e, tarayıcılar için olan karşılığı, C S S için olan karşılığı olan dört yüz hali varmış. Başka bir ağırlığı yokmuş. Tamam, fontu almak istiyorum. Get font'a bastın. Ne diyor? Fontu sepetine ekledin. İndirmek istiyor musun? Fontu indirelim. Download all diyelim. İstersen aynı bir e-ticaret sitesi gibi düşün. Başka fontları da sepetine ekleyip diğerleriyle birlikte toptan indirebilirsin. Tamam, ben şimdi download all deyip fontu indireceğim. Font indi. Şimdi font indikten sonra ne yapacağız? Bu fontu bilgisayarımıza yükleyeceğiz. Tabii ki ben Mac kullanıcısıyım. Dolayısıyla Mac'e fontu yükleyeceğim. Sen eğer P C kullanıcısıysan nasıl yüklemen gerektiği beni hiç ilgilendirmiyor. İstediğin gibi e, bir şekilde e, Google'a Google'a yazarak font yüklemeyi bulabilirsin. Şimdi geldim. Pacifico isimli fontum burada indirmiştim. Zip'ten kendisi çıkardı zaten sistem ve sağ tıklayıp Open with deyip Fontbook'a yükle diyorum. Konu kapanıyor. Bu kadar. Bastın. Eğer font varsa zaten bilgisayarımda hiç bir daha yüklemeye çalışmayacak. Bu font var zaten, değiştireyim mi diyecek. Yoksa da yükle diyecek. Şimdi install diyorum. Fontu verify etti. Ee, böylelikle bilgisayarıma virüs bulaşması diye bir, söz, bir şey söz konusu olmayacak. Install'a bastım ve fontu ne olmuş oldu? Yüklemiş oldu. Ve artık bu fontu istersen Fontbook'un içerisinde de bulabilirsin. Bak geldi fontum. Okey. Şimdi Küçük bir hint, küçük bir hatırlatma. Fontları bu şekilde yüklediğin zaman bazen, yani Figma açıkken bir font yüklediğin zaman bazen Figma'nın bunu hemen algılaması mümkün olmuyor. Şimdi bakalım. Ee, Inter'di fontum. Ee, Pacifico'yu bir yazayım. Algıladı. Süper. Ee, bu gitgide iyileştiriliyor. Eğer algılamışsa fontu endişelenme, Figma'yı kapat aç. Fontunun geldiğini göreceksin. Bak, Pacifico geldi. Artık Buy Me a Coffee butonumu hazırlamış oldum. on altı, tamam, harika. Şimdi fontumun, şey fontumun diyorum, butonumun içerisindeki Buy Me a Coffee logom soldan sağdan yukarıdan aşağıdan yirmi. Aradaki boşluk on altı. on altı kalmaya devam etsin. Şimdi bak şöyle yirmi getirdim. Tamam, Buy Me a Coffee butonum da böylelikle hazırlanmış oldu. Hiç bu arada dikkat ettiysen boyutuna boyutuna bakmadım. Tamam, otuz dört, hadi onu da otuz yapalım. Biraz daha şey olsun. İkona göre yazım bir tık küçük olsun. Ee, ve şöyle Buy Me a Coffee. Aradaki boşluğu ayarladım. Harika. Perfect bir butonum oldu. Yukarıdan on dört, aşağıdan on dört olduğuna takılma. Bu yazı karakterinin kendi alanı. Eğer bundan rahatsızsan, bundan rahatsızsan şuradaki şuradaki typography settings'e gelip Figma'nın geçen sene çıkardığı vertical trim, dikeyde trim et, dikeyde kırp özelliğini kullanırsan bak bunu yapacaktır ama bu çok sağlıklı bir şey değil. O yüzden böyle kalmasında bir sakınca yok. Gördüğün gibi ne olmuş oldu? Constraint'ler e, diyerek yola baş, başladığımız yolda bir sürü farklı şeyle görmüş olduk. İşte font indirdik, kullandık. E, iki tane birbirinden farklı buton yaptık. Şimdi bak e, bütün diğer, artık biliyorsun nasıl yapılacağını. Bütün diğer özellikleri ayarlayarak butonunu daha dinamik hale getirebilirsin. İstersen gelip buradan e, Buy Me a Coffee, Buy Me a Coffee yazısını seçip ve center ve center olmasını sağlarsın. Şöyle B M C'yi de seçtim. Yani logomu da seçtim ve butonum böylelikle hep center gibi davranır. İstersen bu ikisini, yani B M C'yi ve Buy Me a Coffee'yi seçersin. Bir frame'in içerisine alırsın. Grup değil, bir frame'in içerisine alırsın ve bu frame'e button content deyip button content deyip bunu center center yaparsın. Böylelikle her zaman butonun ne olmuş olur? Center kalır. Veya ister isen eğer, hadi gel başka bir şey yapalım. Buton content'i frame olmaktan çıkardım. E, kısa yolunu kullanarak ve dedim ki sen B M C logosu lütfen her zaman solda kal. Her zaman solda kal ve e, yukarı aşağı bir hareket olursa center'da kal ve Buy Me a Coffee sen de her zaman sağda kal. Sağa yapış ve yukarı aşağı bir hareket olursa da center ol. Böylelikle ne olmuş oldu? Bak, daha e, farklı bir buton yaratmış olduk. Hatta şunun boyutu neymiş? altı yüz altmışmış. Bunu da altı yüz altmış yapalım ve ortalayalım. Böyle bir kullanım istiyorum. Canım böyle istiyor. <laughs> Böylelikle ne olmuş oldu? Butonumu da bu şekilde yapmış oldum. For Dux Sisters dedim hatta şuraya da.
Harika. Pekala. Aa, böylelikle constraint'leri görmüş, konuşmuş olduk. Ben yine e, senin de bu butonları üretebilmen ve constraint'leri deneyebilmen için burayı eski haline getiriyor olacağım. Merak etme lütfen. Ve sen de deneyebiliyor olacaksın. Lütfen dene constraint'leri, constraint'leri anlamaz ve kullanmazsan, kullanamazsan, e, anlamadan kullanırsan sürekli başına bela açar. Neden? Çünkü bir sonraki derste artık auto layout'u kullanmaya başlayacağız. Auto layout çok kıymetli bir konu ve auto layout'u kullanırken de constraint'ler işimize çok yarayacak. Çünkü constraint'in asıl amacı rahat tasarım yapmanı sağlamak, rahat çıktı üretmek. Dolayısıyla Figma sana böyle bir yetenek bahşetmişken bunu kullanmamak hem aptallık olur hem de cahillik olur. Böyle bir şey yapmayalım biz. Constraint'leri anlayalım, üzerine auto layout'u öğrenelim. Üzerine artık tasarım çıktılarımızı otomatize ve akıllı bir şekilde üretmeye başlayalım. Videolar işine yarıyorsa lütfen beğenmeyi, paylaşmayı unutma. Eğer soruların varsa ister commentlere sor, ister Slack kanalına gel. Ben hep Slack'teyim. Bir sonraki derste görüşürüz. Auto Layout'la devam ediyor olacağız. Kendine çok iyi bakıyorsun. Hadi bay bay.